بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ. لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Ey insanlar! Şüphe yok ki Cenab-ı Hak sizlerin bütün hal ve hareketlerinizi bilir. Çünkü Cenab-ı Hakk'a ne yerde ve ne de gökte bütün varlık aleminde hiçbir şey gizli kalmaz. Artık Allah'ın azabından kurtulmak ve ilahi yardıma kavuşmak için ona göre hareketiniz, akidenizi tanzim edin ve düzeltin. Bu ayeti celile de Cenab-ı Hakk'ın kudret ve hikmetini açıklamakta insan soyunu dilediği şekilde yaratmaya kadir olduğunu bildirmektedir. Yaratıcı olan zat ise bütün yaratıkları meydana getirmeye kadirdir.